Eyvallah bizden aga.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda Napolyon Fransası'nın ikinci bölümüyle beraberim. Bildiğiniz üzere birinci bölümün en son kısmında Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya İmparatorluğu, Prusya Krallığı, Bavyera Krallığı ve İspanya denen haddini bilmez devletler Napolyon Fransası gibi bir deliye bulaşmayı tercih ettiler. Gönül saçıcısı oldukları için Göktürkler, Arda Tekin, FKZ ve Le Chawlie üyeliğini aldığı için Attack on Tribal YT'ye teşekkür ediyorum. Daha yeni Birleşik Krallık Savaşı'ndan çıktık, Avusturya'yı vasalımız yaptık derken Avusturya İmparatorluğu bizi arkamızdan bıçaklayarak Osmanlı ve Prusya ile beraber oldu. Aynı zamanda İspanya ve Bavyera ile de beraber oldu.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux.
Osmanlı'ya ise ne yapacağız? Osmanlı'yı İstanbul'dan çıkarmatıp hem Balkanlar hem de Anadolu'ya yayılıp Kuzey Afrika topraklarını alacağız abicim. Kuzey Afrika'dan da ilerleyeceğiz.
Ben de böyle boynuma eğip duracak mıyım?
Tam kurtulduk derken
Hem Anadolu'dan hem Avrupa'dan her yerden
Kimsin sen ya?
ilerleyip Osmanlı'yı hızlı bir şekilde elimize geçirmeye çalışacağız. Çünkü Osmanlı'nın toprakları çok fazla. Şimdi en son Prusya şuradan saldırmaya başlamıştı.
Allah belanı versin senin.
Şimdi gördüğünüz gibi bizim buralarda çok fazla nüfusumuz yok. Bu yüzden de buralardan ordu basmak bizim için gerçekten bayağı sıkıntı bir hale geldi. Ama bizim paramız yok. O sıkıntı yani. Bizim şu an niye paramız yok abi?
Sana ne?
Şimdi Osmanlı hayvan gibi ordusunu... Ya abi sen ne yapıyorsun ya? Bu adam hayvan gibi ordusunu getiriyor. Ne yapsak bilmiyorum. Şuraya hemen bir alayım. Çünkü çok sıkıntı çıkartıyor. Sen kimsin ya?
Kimsin sen ya?
Neyse turumuzu atladık, bakalım ne olacak. Abi çok fazla orduyla geliyorlar ya. İspanya'ya var ya birazcık ordu sevkiyatı yapmamız lazım. Çünkü İspanya gerçekten büyük sayıda ordularla giriyor. Ve şurayı almayı başardık bu arada. Mükemmel bir haber. Muzaffer olup duruyoruz. Tabii ki de biz bu muzafferliklere alıştık tabii ki de. Çünkü neredeyse her... Abi oradan niye saldırdın sen?
Sizce?
Skin the color of bark.
Çok güzel Osmanlı ordusunu al. Oğlum yanlışlıkla Osmanlı ordusunu aldık lan. <laughs> Bavyera'nın başkentinde çok büyük bir ekonomi var. Eğer ki başkentine falan girersen bence bu adamlar direkt olarak düşebilir. Şuraya da bir saldıralım. Allah, 20 binlik ordularla falan geliyor bu adam ya. Abi İspanya ne yapıyor ya? Merak etmeyin. Önceki bölümde de böyle olmuştu. İlk başta fazla saldırı gerçekleştirdiler ama en sonunda muzaffer olan taraf biz olduk. Yine bu savaşta da aynısı olacak. İlk başlarda gördüğünüz gibi bayağı bir zorlanacağız. Bu arada şeyi aldılar artık. Ne denir ya? Trablusgarp'ı artık aldılar ama biz de onları Avrupa'dan atacağız. Yalnız Rusya'yla da bir an savaşa girebiliriz yani. Gerçekten dikkatli olmamız lazım. Rusya'yla da savaşa girebiliriz. Girmesek güzel olur yani. Gerçekten girmeyelim bir zahmet. Avusturya cephesinde birazcık sıkıntıdayız. Aslında pek de sıkıntıda değiliz yani. Aslında o kadar da sıkıntılı geçmiyor fakat yani birazcık zorlanıyoruz. Öyle söyleyeyim. Buralarda ordu basamıyoruz abicim ya. Yapmayın böyle. Vallahi yapmayın ya. Niye ordu basamıyoruz biz burada ya? Abi Sicilya sen var ya öküzsün. Allah'ın belası. Abi 60 bin kişilik orduyla geldi. Adam geldi bize 60 binlik orduyla girdi ya. Rezilliğe bak. Adamların girdiği yerlere bak. Bu ne ya? İlerle abi. Bir an önce Avusturya'yı bitirmemiz lazım. Avusturya ve Bavyera'yı bir an önce bitirmemiz lazım. Prusya'nın buraları... Biz şu anda hangi nerelerle savaştayız biz şimdi?
Tamam. Fransa'nın karşısında durmak ne demekmiş göreceksiniz. Göreceksiniz. Tamam, Bavyera gitti artık abi. Tamam, Bavyera'nın hiçbir gücü falan yok da. Ya bu ne ya? Abi savunma bonusumuz %200 ama İspanya cephesinde çok sıkıntılı anlar yaşıyoruz yani. Gerçekten bu ne ya? Bu ne ya? Ya bizim niye paramız hiç yok ya? Bizim paramız hiç yok ya. Ben anlamıyorum yani bunu. 52 tane tamam güzel var. En azından bu gelmiş. Tamam güzel. Eğer ki bize zorluk çıkarmasanız bu kadar savaşmak zorunda kalmayacağız. Neden bu kadar zorluk çıkartıyorsunuz ya? Siz ne istiyorsunuz abi? Ben anlamadım, siz ne istiyorsunuz?
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim ben.
Ha, Osmanlı çıkarma atmaya çalışıyor. At at at. Göreceksin sen şimdi çıkarmayı. İstanbul'a atacağım çıkarmadan sonra göreceksin gününü. Aynen öyle. Bavyera düştü sonunda ya. Sıkılmıştık ya. Bu ne kardeşim ya? Avusturya'nın orada 23.000 kişilik bir ordusu var. Olsun. Biz daha Prusya'nın orijinal topraklarına bile girmedik ya abicim ya. Adamları ama 14. sıraya kadar gerilettirmişiz yani. Güzel bence. Bayağı iyi. Cezayir'le savaştayız. Cezayir bize savaş ilanında bulunmuş. Aa. Bunlar niye Fransa'da lan? Aa, ben Sicilya'yı ele geçirmişim lan. Oha, yeni fark ettim. O yüzden bu topraklar bendeymiş. Anladım. Abi Osmanlı'nın ordularına bak. Yürü git abicim ya. Manyak mısın sen ya?
Kimsin sen ya?
Rahat bırak beni ya. Deli misin kardeşim? Kaç bin ordular bunlar ya? Lan 4000'lik ordu da götürüyor bak. Abi Osmanlı ile yemin ediyorum barışasım geldi bak şu an. 18 tur boyunca gidiyorsun demek yani. Hadi git bakalım, hadi git. Osmanlı'yı falan geç, Avusturya'yı geç abicim. En çok sıkıntı İspanya sınırında çekiliyor ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sakin olun abi ya, Osmanlı çıkarma atıp duruyor ya. Vallahi gidecek bak o topraklarda. Bıktım ya. Ya bak abi lütfen, abi lütfen, abi lütfen, tamam. Sadece şeyle barışacağım abi. Sadece bununla barışacağım. Şu toprakları bana ver de bu toprakların benim bir olma garantisi olsun abi. Bu topraklar benim olsun bir tam. Osmanlı denen devlet sürekli bize çıkarma atıp duruyor ya. Bavyera Krallığı barış bununla barış. Abi. Lan senin burada da mı ordun var ya? Şuradan bir Avusturya ordusu geldi ama. Yapmayın be ya. Abi! Sen var ya öküzsün öküz.
Allah belanı versin senin.
Allah belanı versin seni. Allah Allah, her yerden çıkarmasın, şuna bak. Senin ağzını s**eyim ben ya. Senin gerçekten ağzını s**eyim. Nasıl bir devletsin sen böyle ya? Bu ne abi ya? Anlamıyorum. Git karadan getir ordularını. Niye denizden burayla uğraşıyorsun abicim? Git işte buradan saldır. Saldır işte Adriyatik kıyısından saldır. Niye İtalya'ya çıkarma atıyorsun ya? Bu Osmanlı'nın var ya.
Şaka şaka.
İtalya diye bir derdi var ya. 4 vs 1 atıyorum burada. 4 vs 1. Allah Allah. Hatta ne 4 vs 1? 5 vs 1 lan. Ama tabii iki tanesini eledik. 3 vs 1 kaldı. Şuna bak, nerelerden başarılı olduğu da belli değil adamın ya. 5 vs 1 Cezayir ne alaka ya? Benim niye hareket puanım bitti dayı, biz ne ara saldırdık lan bu kadar? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Güzel abi, şu Avusturya'yı tekrardan vasalımız yapmamız lazım ya. Bizim büyük bir şeyimiz de o, kozumuzdu. Hedefimi şu anda belirledim abicim. Hedefim Avusturya'yı savaş dışı bırakıp Prusya ile barışıp İspanya ile barışıp Osmanlı'yı artık şöyle bir haddini bildirmek istiyorum abi. Osmanlı çünkü çok fazla yararlandı bu savaştan. Yani bu savaştan senin bu kadar yararlanmanı ben beklemiyordum gerçekten. Keşke olmasaydı yani böyle bir durum. Sana karşı kinliyim Osmanlı. Ben öyle söyleyeyim. Sana karşı şu anda gerçekten kinliyim. Yok öyle arkamdan bıçaklayıp buradan toprak elde etmeye çalışmak. Yok oğlum öyle bir dünya lan. Yok, görüyor musun nerelere yayıldım ben? Nerelere yayıldığımı görüyor musun? Sen sadece bana bunu söyle. Ne oluyor ya? Bir de Oldenburg Büyük Dükalığı mı bana savaş ilan etti? Lan ne alaka? Cezayir'le de bir barış hiç istemiyorum. Onları sonra alacağım ya gerçekten. Osmanlı'ya bu bölüm haddini bildireceğiz. Direkt olarak Osmanlı'ya bu bölüm haddini bildireceğiz. Avusturya'yı almama gerek yok. Zaten Avusturya bizimdi. Niyeyse böyle bir isyan girişimine kalkıştı. Göreceksin ama daha kötü halde olacaksın oğlum. Sana daha çok zulüm çektireceğiz. Bekle oğlum sen. Sana öyle zulümler çektireceğiz ki. Öyle zulümler çektireceğiz ki. Bekle sen bekle. İspanya kabul etmemiş. Ama merak etmeyin, merak etmeyin, kabul edecek. Gerekirse zorla kabul ettireceğiz. Burayı savunacaksınız. Akşama kadar savunacaksınız burayı. Hadi be, şu 2800'lük orduyu alamasın abi Osmanlı. Alamazsın değil mi lan onu? Adriyatik'ten. Senin ağzına s**eyim senin. Senin ağzına s**eyim çocuk, ağzına s**eyim senin ya. Allah'ın belası. Bu çocuğu. Kaç kişiyle savaştayım ya? Yeter abi, bu ne ya? Sıkıntıdayım zaten. Yürü git başımdan. Yürü git, sıkıntıdayım zaten. Yürü git lan. Pislik herif. Zaten derdim başımdan aşkın ya. Mikro mikro devletler bize savaş ilan ediyor. Bu ne ya? Şuna bak, savaş ilan eden devlete bak. Sen kim oluyorsun? Kim oluyorsun sen ya?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin sen ya?
Başlatmayın şimdi. Yani şuna bak, çıkarma atışa bak. Öküz, öküz herif, öküz. Gözün doysun öküz herif. Çıkarttığın orduya bak öküz. Göreceksin oğlum, göreceksin. Alamazsın işte, alamazsın. Ben alırım, sen alamazsın. Biz farklıyız oğlum, biz aynı değiliz. Ben alırım, sen alamazsın. Alamazsın. İlhak ol artık, yeter lan, ne çok toprak aldım. Kapitüle ol artık ya. Seni var ya Osmanlı, seninle bir barışacağım. Osmanlı bak, seninle bir barışacağım. Şu toprakları bana geri ver, başlatma şimdi senin toprağına moprağına. Başlatma şimdi toprağına. Ver şu toprakları geri, başlatma şimdi. İspanya sen de barış. Bir yatırım bir şey yapayım ya. Bir kendime geleyim ya. Savaş yorgunluğu %-155 lan. Nasıl %0? Yalan söyleme bana ya. 18 binlik bir ordu daha getiriyor ya. Bekle oğlum, bekle bekle. Bekle sen bekle. Hadi be, alalım artık lan. Hadi artık lan. Öl. Kapitüle ol artık lan. Ya benim hiçbir yerde ordum yok ya. Ulan hiçbir yerden ordu basamıyorum ya. Abi ne asimilasyon yaptım, ne bir şey yaptım. Savaş görmeyeceğim artık. Savaş görmek istemiyorum ya. İstemiyorum artık savaş görmek abi. Hiçbir şey yapmadım daha. Hiçbir şey yapmadım ya. Hiçbir şey yapamadım daha ya. Asimilasyonları yaptırtmıyorlar ki. Savaşta buluyorum sürekli kendimi ya. Evet, Prusya'nın da sınırlarına gelmişiz bu arada. Hiç fark etmedim yani. Gerçekten hiç fark etmedim. Prusya'nın da sınırlarına gelmişiz. 28 binlik ordularla gir sen, gir gir. Gir Allah'ın belası, gir sen gir.
Gir hala gir, Allah'ın belası. Hadi bakalım oğlum, hadi bakalım oğlum ya. Hadi şu Prusya sınırlarına gidin abi, Prusya sınırlarına gidin. Şu Osmanlı'yı savaş dışı bırakmamız lazım. Osmanlı'ya çok ayrı bir şey düzenleyeceğim. Harekat düzenleyeceğim abi. Avusturya'yı vasalım yapacağım. Daha sonra Osmanlı'ya odaklanacağım abi. Şimdilik şu Prusya ile benim pek bir işim yok yani, öyle söyleyeyim. Hadi abi şuraya da saldırın abi. Belki İspanya'dan ilerlemeye başlarız ya. Hadi oğlum be. Ulan sizler ne biçim Fransız ordususunuz be. Saldırın oğlum Avusturya'ya. Alın lan artık şu adamı. Saldırın lan. Oğlum saldırın lan, hadi lan. Hadi oğlum. Belki Prusya'nın ordusu azdır ya, alabiliriz belki. 187 binlik orduyla girdi bak, yemin ederim san var ya. Allah'ın belası. Öl artık sen de, kapitüle ol artık. Senin ya. Senin Allah belanı versin ya. Şuna bak, bu da artık her ne kadar dayanıyorsa artık ne gücün kaldıysa. Oh, saldırmaya başladı bu da. Sen ne oldu da yağmayı bıraktın ya? Ne öğrendin de yağmayı bıraktın? Kim akıl verdi sana ya? Sonunda bu da kapitüle oldu, Allah'ın belası. Vasallaştıralım şunu yeniden. Tek olarak şu cephede savunacağım Osmanlı'yı abi. Böyle bir şey yaptık. Yani ben yıldızım yeter diye düşündüm. Şuraları falan da alırım diye düşündüm ama alamadık maalesef. Ama eski gücünden daha güçsüz bir halde. O yüzden sıkıntı yok abi. Şu sıkıntı yok. Ben mutluyum bu anlaşmadan. Al abi al. Al bu topraklar senin olsun gerizekalı. Al senin olsun mal. Al senin olsun ya. Saldıracak o illa. 5 yıl geçmeden barışmaz. 5 yıl geçmeden barışmaz bu. Barışmaz. 5 yıl geçecek illa. İlla 5 sene geçecek barışması için. Kaç ay geçmiş? 7 ay. Niye barışsın bu adam değil mi? Niye barışsın yani? Prusya kabul etmiş. Eyvallah. Sağ ol. Geri zekalı. Sağ ol. Mal. Şu dangalak senin yüzünden var ya, şurada Prusya'nın toprağının olmasının sebebi sensin. Allah'ın belası öküz seni. Topla abi orduyu. Topla. Topla orduları topla. Topla orduları topla. İspanya'nın saldırması umurumda değil abicim. Topla, topla. Sen var ya, İtalya Alman da umurumda değil. Topla abicim, topla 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 orduları topla. Nereye saldırıyorsan saldır. Zerre umurumda değil şu an. Ben senden var ya bir şurayı ben senden bir alayım da göreceksin o zaman sen. Ben senden şu İstanbul etrafını bir alayım da görsen. Saldırın abicim saldırın. Ben İstanbul'a dalınca bu adamlar neye uğradığını şaşıracak. Dal abi İstanbul'a dal. Merak etme, sana var ya gram toprak vermeyeceğim. Sen al yağmanı da yap, umurumda değil, tamam mı? Yap yağmanı, hiçbir şekilde umurumda değilsin. İstediğin kadar toprak al, ben senden o an o barış antlaşmasını ben sana kabul ettireceğim oğlum. Buraların hepsini alamayacak. Hiçbirisini alamayacaksın hatta. Hiçbirisini. Yağma yapıyorsun değil mi? Yap gerizekalı yap. Yap gerizekalı yağmanı yap. Bu İspanya salağı da niye yağma yapmıyor abi? Niye yağma yapmıyor, ilerlemeye devam ediyor? Yapıyorsun madem, dur yerinde. Niye ilerliyor aptal? Niye ilerliyorsun? Ver lan o toprakları bana. Hiçbirisini almayacaksın oğlum. Hiçbirisini almayacaksın oğlum o toprakların. Ver onları bana. Gel buraya gel. 17 binlik orduyla çıkarma atıyorum başkentine. Bakalım ne yapacaksın? Ne yapacaksın bakalım başkentin gidince? Ha? Ne yapacaksın bakalım başkentin gidince? Ha? Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın bakalım başkentin gidince? Buradan hem Anadolu'ya açılamıyor. O zaman tamam buraya. Şuradan bir Avrupa'ya ilerleyelim bakalım. Kim olduğunu zannediyorsun sen?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin sen ya?
Şuna bak, ordularım gitmiş ya. Hadi bakalım, hadi burada 90 binlik bir ordum var da görelim bakalım şu 90 binlik ordunun gücünü görelim. O 90 binliği kullanabilmek önemli oğlum. Orada 90 bin olması fark ettirmiyor. Kullanabilmek önemli lan. Yarım saattir buradan 500'lük binlik ordularla saldırıyorum lan buraya. Hiç de karşı koyamıyorsun. Yarım saat sonra cevap veriyorsun. Gel lan, seni de davet ediyorum savaşa. Gel buraya gel. Saldıracaksın buradan, tamam bak sakın yanlış bir hamle yapma. Buradan hem Avrupa'ya hem de Asya'ya açılıyorsun. Açıl oğlum, helalsin lan. Helalsiniz oğlum askerler. Helalsiniz lan. Şurayı da alalım da şu Trablusgarp'ı bir alıp halledelim ya. Ne oldu lan ha? İşbirliği yaptın arkadaşların sana düşman mı oldu? Ne oldu ha? Ne oldu? Bekle oğlum sen, bekle bekle. Heh, Anadolu'da da ilerliyorum. Avrupa'da da ilerliyorum. Her yerinde ilerliyorum. Sadece burada zafer elde etmen senin üstün olduğun anlamına gelmiyor. %10'unu ele geçirmişim senin. Şuna bak. Salzburg, Ragusa, Avusturya. Pardon lan, bunlar benim tarafımdaydı. Gerizekalı, neyse. Ankara'ya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Hem Selanik hem Ankara. Hadi bakalım. Ne oldu lan? İçinden geçince üzüldün mü birazcık Osmanlı efendi ha? İçinden geçince üzüldün mü? Neyse, burayı alamayacaksın gibi duruyor ya valla. Burayı alamayacağız herhalde. Aa, barışmış lan. Sonunda barıştın artık be. Allah'ın belası öküz. Barıştı sonunda. İlerle abicim. Akdeniz'e gönder şu orduları. Akdeniz'e gönder. Daha henüz hiçbir şey bitmiş değil. Henüz burada hiçbir şey bitmiş değil. Bu arada şu İtalya'ya da ordu gönderelim. Bu ne abi? Gelin abicim, Akdeniz'e doğru gidin. Akdeniz'e doğru gidin. Bu Osmanlı'yı var ya, öyle bir yenik düşüreceğiz ki. Öyle bir yenik düşüreceğiz ki. Aferin lan size ordular. Helal olsun lan size. Oş, bütün Marmara'yı aldık. Bütün Marmara'yı aldık. Oğlum şu bastığımız ordulara bak lan. İşte bütün topraklar bu şekilde olsa var ya, biz şu anda içinden geçmiştik oğlum Osmanlı'nın. Köpeğe saldırıyor sanki. Saldır. Saldır. Saldır Allah'ın belası, saldır. Hadi oğlum be, şu Avrupa'yı alsak aslında. Oy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İtalya'daki topraklarını alsak aslında bayağı bir güçlerini tekrardan eritmiş oluruz. Yalnız Anadolu'da hayvan gibi ilerliyoruz ama Ankara'da bayağı bir ordusunu çıkarttı yine hayvan. Öküz. Yine yaptı deliliğini. Şu Ankara'yı bir kuşatmamız lazım abi. Ankara'yı almamız lazım acilen. Arkadan şöyle 1455 ordunun şöyle bir 600'ü de gelsin abi. Siz 700 kişi zaten burayı halledersiniz. Tamam, sıkıntı yok abi. Sıfır sıkıntı, sıfır sıkıntı. Burada var ya, fena savunmamız lazım ya. Abi ne yapıyorsun? 12 binlik ordu ne ya? Öf. Vallahi alamadı, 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 aldı. Sıkıntı yok. İtalya'da gördüğünüz gibi zaten alıyoruz abicim. İtalya'da pek bir sıkıntı etmenize gerek yok bazı şeylere. Ankara'yı almışız bu arada ama yani. Neyse, 3000'lik bir ordu geliyor lan. 3000'lik orduyu şöyle şuraya taşıyalım abi. 1600'lük ordu geliyor. 1600'lük orduyu buraya götürelim. Bazen şöyle orduları farklı yerlere götürmeyi deneyebiliriz abi. Mesela sen gel abi. Sen şuraya git yani. 5500'lük ordu buraya gitsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 turda falan gelirsin herhalde. Tamam. Helal olsun be. Helal olsun be. İtalya'da güzel gidiyoruz. Tamam.
İtalya'da iyi gidiyoruz. Anadolu'da da güzel çok sayıda ordusunu erittik ve bazı toprakları da aldık yani güzel. Şuradaki çıkıntı var ya benim hiç hoşuma gitmedi abi. Şu çıkıntı benim hiç hoşuma gitmedi. Yoksa onun dışında güzel yani. Var ya şurada Bosna Hersek'i temizlesek her şey tamam ya. Bosna Hersek'i tamamlasak var ya. Liman inşa et şuraya. Liman inşa et. Bir de şu ülkeden birazcık vergi almayalım bari. Bir mutluluk artsın. Şimdi isyan çıkacak görecek günümüzü ya. Baksana. Festival yapalım da bari mutluluk artsın. Bak savaştayken festival yapıyoruz. Bu ne ya? Bak şu çıkıntı hiç hoşuma gitmiyor diyorum değil mi ben size ya? Abi o ne ya? O güzel geldik lan. Vallahi bayağı iyi ordular gelmiş ha. Saldır abicim şuraya. Oha 5500'lük ordu da şuradan girsin lan bari. Şu Avrupa kısmından girsin. Tamam Anadolu'yu boş ver. Anadolu'ya bayağı ordu gidiyor mu? Yani çok da gitmiyor da gidiyor yani bayağı olsun. Önemli olan şu Avrupa'dan giriş yapmak ya. Hadi oğlum bak Avusturya sana güveniyorum bak. Vallahi bak burada üstün olan taraf sensin. Şu Bosna Hersek'i sana bırakıyorum. Al orayı tamam bak orayı al. Kahraman ordularım benim be. Tamam boş ver ilerlesinler, biz onlara gereken cevap veririz. Bizim ordular geliyor, sıkıntı yok. Liman inşa et şuraya. Şu an Osmanlı ile barışmak istesek net olarak barışırız ama biz henüz şu anda istediğimiz toprakları almadık. Bize savaş ilan etmeden önce düşünecektin oğlum. Bize savaş ilan etmeden önce düşünecektin. Sadece sana bunu diyorum. Ankara'yı geri aldı gerizekalılar, aptallar. Tamamdır abi çok iyi. Oo Bosna Hersek bitti. Bosna Hersek bitti be. Bosna Hersek bitti. İşte bundan bahsediyordum. İsyan çıktı gördüğünüz gibi ama sıkıntı yok. Bosna Hersek bitti. Bosna Hersek bitti. Abicim direkt şuraya çıkamıyor musun? Burada niye böyle bir şey yok ya? Neyse sıkıntı yok o zaman. Sıkıntı yok, boş ver. Şuraya git bakalım. Şuraya da bir çıkarmanı at. Şuraya şöyle bir liman inşa et. Oğlum bayağı ordumuz kalmış lan bizim Bosna Hersek'te. Gönder abi, bütün orduları Avrupa'ya gönder. Bütün orduları Avrupa'ya gönder. Bütün orduları gel. Zaten Avrupa'dayız da yani şey, Balkanlara gönder. Aslında birazcını da şöyle Anadolu'ya göndermek lazım. Dur abicim, dur abicim. Sakin ol abicim, sakin ol abicim. Sakin ol abicim. Güzel, Ankara'ya bayağı bir ordumuz gelmiş. Biz fark etmeden buradan ilerlemişiz ya. Bizim orduları biz yönlendirmiştik ya. Ben fark etmeden ilerlemişiz abi. Yalnız şurada bir savunma gerçekleştirelim. Ordularımız çok bollaşmaya başladı. Trakya'ya girme işte oğlum. Trakya'ya girme ya. Girme abicim, o Doğu Trakya mıdır artık yani zıkkımın köküdür. Girme oraya ya. Osmanlı'yı Anadolu'dan kovuyor muyuz yoksa? Avrupa'dan kovmadan direkt olarak Anadolu'dan kovacağız ya. Nasıl oluyor bilmiyorum. Kovacağız yani bayağı. Trablusgarp'tan da ilerleyeceğiz gibi duruyor bu arada. Çok güzel be. Anadolu'dan harika ilerledik. Küçücük küçücük ordularla güzel gidiyoruz ha. Şu Kıbrıs çok tehlikeli bu arada lan. Kıbrıs'ı bizim almamız lazım ha. Kıbrıs'ı almamız lazım oğlum. Kıbrıs böyle durmaz yani. Oradan bir çıkarmazsa var ya. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi abi. Tamam alırız abi, ne yapıyorsun ya? Oradan mı gidilir Kıbrıs'a, manyak mısın sen ya?
Kimsin sen ya?
Neyse en azından Girit adasını almış olduk ya. Bir şey olmaz. Şu an benim ordular nereye gidiyor, ne yapıyor hiç bilmiyorum bile yani. Çok kafam karıştı. Abicim yeter artık, ilerleme ya. Yayılma ya. Virüs müsün sen abicim? Sen bir devletsin. Strateji yaparak ilerle. Niye dağılıyorsun?
Allah Allah. Kardeşim dağılma, dağılma, yayılmadan ilerle. Allah Allah. Çok güzel abi, Trablusgarp'ı almaya başardık tekrar. Oo, 19.000 orduyla gelmiş lan. Oo, bizim bir şeye bak sen, Avusturya'ya bak sen. Avusturya güzel ordularla gelmiş. Yavaş yavaş Mısır'a doğru gidiyoruz abi. Of, helalsin oğlum Avusturya be. Helalsin oğlum Avusturya be. Vallahi Avusturya güzel ordular çıkartıyor. Yemin ediyorum var ya, sen iyi ki benim vasalımsın ha, öyle söyleyeyim. Vallahi sen benim iyi ki vasalımsın. Çok güzel abi, çok güzel. Resmen artık Avrupa'dan kovacağız lan. Oğlum şaka gibi lan. Osmanlı'yı Avrupa'dan kovuyoruz oğlum artık. Çok güzel, Kahire'ye girmeyi başardık ya. Vallahi Kahire'ye girmeyi başardık. 11. sıraya kadar gerilettirdik lan. Süper. Oğlum Avusturya'ya bak lan, nasıl ordular getiriyor. Vay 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 vay. Avusturya'yı iyi ki vasalımız yapmışız abi. İyi ki bu adam bizim kölemiz, baksana. Tam köle denilecek bir adam yani. Şuna baksana. Öküz gibi ordusunu hiçbir çıkarı olmadığı savaş için getiriyor salak. Mal yani, gerçekten salak. Hadi be oğlum ya. Ulan sende ne vatan millet Sakarya sevgisi varmış ya. Bu ne ya? Hadi artık hiçbirisini alamıyoruz ulan. Bu ne biçim bir savaş ya? Hiçbir toprağını alamıyoruz adamın ya. Ya %74'ünü almışız, yeter artık. Rus İmparatorluğu da savaşa girdi.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux.
Kimsin sen ya?
Demek ki biz bu adamlarla, Prusya'yla, Bavyera'yla, İspanya'yla, Avusturya, Osmanlı'yla hala savaşıyor olsak bir de bu adam saldıracaktı. Bize 10 vs 1 atacaktık yani. Fransa vs bütün Avrupa. Alıyoruz lan galiba. Artık kapitüle... Sonunda, sonunda kapitüle oldun artık be. Ulan sen de nasıl bir vatan millet sevgisi. Sen ne yapıyorsun ya? Manyak mı abi bu adam? Sonunda kapitüle oldu artık ya. Sonunda başardık. Sonunda başardık ya. %100'ünü elimize geçirdik sonunda ya. Sonunda geçirdik ya. Bu ne abi? Artık sonunda adam gibi bir barış yapıyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ve evet, gördüğünüz gibi böyle hayvani bir bitiriş yapıyoruz. Rusya ile diğer bölüm ilgileneceğiz. Bu devletlerle diğer bölüm ilgileneceğiz. Artık bu bölümü burada bitirelim. Çok fazla. Oğlum kaç dakika oldu lan? 1 saati geçmiş, bir de önceki video var kaydı duran. Vallahi hayvan gibi bir bölüm oldu. Öküz gibi. Kaç saat? 2 saattir bununla oynuyorum lan. Gerçekten saçma bir bölüm oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çıkışı bile yapamıyorum artık. Konuşmasını unuttum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Bay bay.